Bir öğretmen öğrencilerine enerji dönüşümleriyle ilgili bazı olaylar sunmuştur. Aşağıdaki örneklerde elektrik enerjisinin kaynak olarak kullanılıp kullanılmadığını belirtmeleri istenmiştir. Buna göre elektrik enerjisinin kaynak olarak kullanıldığı durumlar hangileridir? Burada ne isteniyor bizden? Elektrik enerjisini alacağız. Kaynağımız bu olacak. Bunu başka enerji türlerine dönüştürmemiz istenmiş. Birinci öncüle bakalım. Telefon şarj olurken elektrik enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Evet, telefonu şarja takıyoruz. Elektrik enerjisini ne yapıyoruz? Bataryada kimyasal enerjiye dönüştürüyoruz. Kaynağımız elektrik enerjisi mi? Evet, elektrik enerjisi birinci öncülümüz. O yüzden doğru deriz. İkinci öncüle bakalım. Telefonda alarm çaldığında elektrik enerjisi ses enerjisine dönüşür. Şimdi telefonda alarm çaldığında ne oldu? Bataryadaki kimyasal enerji önce elektrik enerjisine, daha sonra alarm çaldığında ise ses enerjisine dönüştü. Yani kaynağımız yine elektrik enerjisi mi? Evet, elektrik enerjisi. O yüzden ikinci öncülümde doğru. Üçüncü öncülüme bakıyorum. Güneş panelleri güneşten gelen ışık enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Evet, güneşten gelen ışık enerjisi ne oluyor? Güneş panellerini çarpıp elektrik enerjisine dönüşüyor. Kaynağım elektrik enerjisi mi? Hayır, kaynağım nedir burada? Işık enerjisidir. Neye dönüştürüyor? Elektrik enerjisine dönüştürüyor. O yüzden üçüncü bilgi bu soru için yanlış olur. Cevabımız bir ve iki, E seçeneği doğrudur deriz.